Herkese merhaba. Bugün çıtır simit yapıyoruz. İşte tarifimiz. 300 gram ılık suyu bir kaba alalım. İçerisine bir paket kuru mayayı ve bir çay kaşığı şekeri koyalım. Şeker ve mayayı iyice karıştıralım ve ardından 10 dakika kadar oda sıcaklığında bekletelim. Yaklaşık 5 su bardağı unu tezgaha alalım. Unun ortasını havuz haline getirelim. Mayanın nasıl köpürdüğünü de görebilirsiniz. Şimdi bu mayayı havuzun içine yavaş yavaş dökelim. Bir tatlı kaşığı tuzu unun kenarına dökelim. Tuzu doğrudan mayaya dökersek mayanın etkisini bozabiliriz. Şimdi unu kenarlardan başlayarak yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Suyu una yedirdikten sonra kalan unları da toplayarak yoğurmaya devam edelim. Unları da topladık. Şimdi bileğimizle bastırarak hamuru yoğuralım. Unla su tamamen buluşup hamur kıvam aldıktan sonra hamuru ileri geri hareketler yaparak birkaç dakika yoğuralım. Hamur iyice kıvam aldı. Bu aşamada hamuru açıp geri sararak birkaç dakika da bu şekilde yoğuralım. Yaklaşık 10 dakika sonra bu şekilde pürüzsüz ve biraz sert hamur elde edeceğiz. Şimdi hamuru yarım saat mayalamaya bırakalım. Simit yapmak için yarı kavrulmuş susam kullanacağız. Eğer elinizde yarı kavrulmuş susam yoksa bu yöntemle yaklaşık 15 dakikada susamlarınızı elde edebilirsiniz. Burada önemli olan susamları sürekli çevirerek kavurmanızdır. Susamı kavurduktan sonra soğutarak kullanabilirsiniz. Simitin pişerken renk alması ve çıtır hale gelmesi için üzüm pekmezi kullanacağız. 1 su bardağı üzüm pekmezine yarım su bardağı su yeterli geliyor. Şu anda hamur mayalandı. Hamurun içerisinde biriken havayı almak için hamuru tezgahta 1-2 dakika yoğuralım. Hamurun havasını aldıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler çıkaralım. Daha küçük simitler elde etmek için bezeleri daha küçük tutabilirsiniz. Simit yapmak için hamuru fitil haline getireceğiz. Bunun için önce 3 parmağımızla hamuru ortasından yuvarlayalım. Ardından diğer elimizin yardımıyla hamuru kenarlara doğru uzatmaya devam edelim. Bu işlem sırasında fitilin iki ucunun kalın kalmasına dikkat edelim. Çünkü bu iki uç hamuru birleştirirken incelecek. Şimdi aynı yöntemle bir fitil daha yapalım.
Hamuru fitil yapmak oldukça kolay bir işlem. Bahsettiğim kalın uçları da görebilirsiniz. Hazırladığımız fitilleri yan yana getirip örgü yapacağız. Bunun için hamurları birbirinin etrafında dolamanız yeterli. Şimdi hamurun bir ucunu avucumuzun içine alalım. Diğer ucunu elimizin üzerinden geçirelim. Hamurun bir ucunu diğer uca yayarak birleştirelim. Ardından tezgah üzerinde ileri geri yuvarlayalım. İşte simit hazır. Hazırladığımız simitlerin her tarafını önce pekmeze batıralım. Daha sonra yarı kavrulmuş susamı simitin her tarafına yedirelim. Simiti tepsiye almadan önce hafifçe çekip uzatarak inceltebiliriz. Simitin inceliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hamur esnek olduğu için bu işlemi yaparken korkmayın. Simitleri önceden ısıtılmış fırında 230 derecede 20 dakika boyunca fırının orta rafında pişireceğiz. Simit yapmak bu kadar kolay. Herkese afiyet olsun. Kıymetli izleyiciler, mutfak aşkıyla çıktığımız lezzet yolculuğunda bize katılarak lezzetli anlara tanıklık etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İstek ve önerilerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Lezzetle kalın.